Örümcek ısırığı nasıl geçer? Örümcek ısırığına ne sürülür? Örümcek ısırıkları ciddi bir sağlık sorunu olmasa da örümcek zehirli olduğunda vücutta büyük şişliklere neden olabilir. Kana karışan zehir enfeksiyona neden olabilir. Bu nedenle dikkatli olunması gerekir. Eğer bitkilerin olduğu bir yere gidilecekse kalın çoraplar ve eldivenler giyilebilir. Cildi açıkta bırakan kıyafetlerden kaçınılması önerilir. Eğer ısırık varsa ısırılmış bölgenin temiz tutulması için sık sık sabun ve su kullanılmalıdır. Ciddi bir durum olmasa da eğer ısırık sonrasında kişide kusma ya da ateş gibi diğer belirtiler ortaya çıkıyorsa ya da belirtiler giderek artıyorsa mutlaka bir doktora gidilmelidir. İlaç tedavisiyle birlikte doktora danışarak bitkisel çözümlerin kullanılmasına da devam edilebilir. Örümcek ısırığı nasıl olur? Örümcek ısırıkları şişliklere ve kaşıntıya neden olabilir. Genellikle ağrı da görülür. Diğer böcek ısırıklarından farklı olarak şişlikler daha geniştir. Bazı örümcek türleri zehirli olabilir. Bu nedenle dikkatli olunması gerekir. Örümcekler savunma mekanizmaları gereği ısırırlar. Özellikle büyük şişliklerde ve ağrılı durumlarda doktora gidilmesi tavsiye edilir. Örümcek ısırığı için bitkisel çözümlerde ilk yardım. Sıcak su ve sabun. Örümcek ısırığının olduğu bölge öncelikle sıcak su ve sabunla yıkanmalıdır. Bu ikincil enfeksiyonları önlemeye yardımcı olacaktır. Ayrıca bulaşıcı hastalıkları önlemek için alan yıkandıktan sonra bir antiseptik merhem de uygulanmalıdır. Örümcek ısırmasında ne yapılır? Soğuk ya da buz kompresi. Soğuk kompres, örümcek ısırıklarından kaynaklanacak şişliklerin azalmasına yardımcı olur. Etkilenen alan üzerine havluya sarılmış buz küpleriyle ya da soğuk suya batırılmış temiz bir havluyla kompres yapılabilir. Ayrıca rendelenmiş patates buzdolabında biraz bekletildikten sonra bu alana uygulanabilir. Cildin yatışmasını sağlarken ağrıyı da azaltacaktır. Örümcek sokmasına ne iyi gelir? Fesleğen yaprakları. Doğal ilaçlardan biri de fesleğen yapraklarıdır. Birkaç kurutulmuş fesleğen yaprağı ezilerek ısırılan bölgelere uygulanabilir. Bu işlem bölgedeki kaşıntıyı azaltır ve ağrının hafiflemesine yardımcı olur. Aspirin. Aspirin de örümcek ısırıklarında kullanılan bir yöntemdir. Zehirli örümcek ısırığında özellikle kullanılmaktadır. Çünkü aspirin içerisindeki bileşenler zehrin nötralize edilmesine yardımcı olur. Aspirin tableti suda çözülür. Hamur haline getirildikten sonra doğrudan ısırık üzerine uygulanır. Kaşıntının azalmasını sağlar ve olası enfeksiyonlarla mücadeleye yardımcı olur. Ardından cilde antiseptik losyon da uygulanabilir. Isırılmış alanı yüksekte tutmak.
Şişlikleri önlemek için uygulanan bir diğer çözümse ısırılmış alanların yüksekte tutulmasıdır. Isırık kol ya da bacak bölgesinde ise bu bölgeler yüksekte tutularak kan akışının azalması sağlanabilir. Bu şekilde şişlik oluşumu da önlenir. Besin takviyesi. Yüksek miktarda C vitamini içeren besinler tüketilmesi önerilir. Ayrıca C vitamini takviye halinde doktora danışarak da kullanılabilir. Karbonat. Karbonat genel cilt sağlığı için kullanılan bir çözümdür. Ancak örümcek ısırıklarının tedavisinde de kullanılmaktadır. Isırık sonucu oluşan inflamasyonu azaltmak için etkilenen alan üzerine karbonat ve su karıştırılarak hamur haline getirildikten sonra uygulanabilir. Kuruması beklenir ve ardından alan suyla durulanır. Tuz. Tuz içerdiği bileşenlerle enfeksiyonun engellenmesi için kullanılmaktadır. Zehrin vücuttan atılmasına da yardımcı olur. Aynı zamanda inflamasyon ve kızarıklıkları hafifletir. En özgün kısa belgesel videoları youtube nokta com slash kenan kesmez nokta com'da.